Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Almanya'ya göç etmeye karar verdiğinizde karşınıza çıkacak zorluklardan bahsedeceğim. Birincisi, bir arkadaşınıza söylediğinizde veya ailenizden birine söylediğinizde sizi hor görecekler. Diyecekler ki aman Almanya'ya gidip ne yapacaksın? Almanya'da bir şey yok. İşte ülkemiz cennet, ülkemiz daha güzel. Aman Almanya'ya gittiğinde seni ikinci sınıf vatandaş olarak görecekler. Sen hiçbir zaman oraya ait olmayacaksın. İşte sen mülteci olarak gideceksin oraya. Öncelikle şunu söylemeliyim ki bu onun düşünceleri. O oraya gitseydi böyle düşünürdü. Yani siz böyle düşüneceksiniz, oraya gittiğinizde böyle hissedeceksiniz diye bir şey yok. Siz farklı bir bireysiniz, o ise farklı bir birey. Yani insanlar sürekli başkalarının düşüncelerini işte saçma bulmaya, işte kendi düşüncelerini daha önemli görmeye eğilimlidirler. Özellikle de ülkemizde sürekli aman el alem ne der düşüncesiyle yaşadığımız için aman yok sana mülteci diyecekler, aman seni ikinci sınıf vatandaş olarak görecekler. Hani hala daha onlar seni böyle görecek mantığıyla konuşuyorlar. Hayır, öyle bir şey yok. Hani inanın Almanya'da kimse kimsenin umurunda değil. Şunu da eklemek isterim ki siz farklı bir insansınız, bambaşka idealleriniz var, bambaşka yaşam stiliniz var. O ise hani arkadaşınız ya da ailenizden bir kişi ise bambaşka bir insan. Onun hayat idealleriyle sizinkiler bir değil. Yani onun bu söylediği olumsuz şeyler sizi etkilemesin. Hani siz bu hayatta ne istiyorsunuz? Buna odaklanın. Hani başkası ne der? El alem ne der? Ama annem şöyle dedi. Ama arkadaşlarım Almanya hakkında böyle dedi. Kesinlikle bu tuzağa düşmeyin. Hani sizin bir yaşam stiliniz, bir idealiniz var ve bu ideale sizi götüren şey nedir? E, Almanya size daha fazla fayda sağlıyorsa orayı tercih edin. Yani ülkede kalmak zorunda değilsiniz. Ve ikinci madde Almanca'nın çok zor bir dil olması ve öğrendikçe zorlaşması. Bunun için şunu söyleyebilirim. Ben iki yıldır Almanca ile haşır neşirim. Önce Türkiye'de bir kursa başladım. Kursum bitti. Almanya'ya geldim. Hala daha kendimi yeterli hissetmiyorum ve hala daha kurs alıyorum burada. Şimdi herkes bu süreçten geçiyor. Almanya'da doğmadık. Doğduğumuzdan beri Almanca konuşmuyoruz. Böyle hissetmemiz çok normal. Ve onlar da bunu biliyor. Bu yüzden kendinize yüklenmeyin. Ay yapamayacağım, ben anlamıyorum. Neden acaba bende mi bir sorun var? Kesinlikle böyle düşünmeyin. Hani Almanya'ya gelip bir gram Almanca bilmeyen insanlar bile var ama sonradan öğreniyorlar. Öğrenmek zorunda kalıyorlar.
Bir şekilde bunu başarıyorlar. Çünkü sürekli kulağınız duyuyor. Bir sipariş verdiğinizde Almanca vermek zorunda kalıyorsunuz. Bir şey almak istediğinizde Almanca konuşmak zorunda kalıyorsunuz. Yani öğreniyorsunuz. İşte bir yıl sonra, hele iki yıl sonra artık çok akıcı bir şekilde Almanca konuşabilirsiniz. Ve üçüncü madde, motivasyonunuzun süreç içerisinde azalması, düşmesi ve gelecek kaygıları yaşamanız. Bu da çok normal bir durum. Yani insanın hayatında hastalık, ailevi problemler, işle ilgili problemler, işte yakın çevresiyle alakalı problemler olabiliyor. Dönemsel olarak modumuz düşük olabiliyor. Bunlar çok normal. Ama sizin yapmanız gereken tek şey uzun süreli ara vermemek. Yani şöyle bir hafta ara verebilirsiniz Almanca öğrenmeye ama muhakkak geri dönün. Yani kimse sizden günde beş saat on saat çalışmanızı beklemiyor. Hani iki saat çalışın. Mesela bir saat gramer çalışın, ara verin. Yarım saat dinleme yapın. Mesela bir çizgi film izleyin. Sonra yine ara verin. Yarım saatte kelime çalışın. Mesela günde iki saat çalışın ama her gün çalışın. Ya da üç gün çalışın, bir gün ara verin. Ya da çok mu çalıştınız? Hani her gün böyle üç saat, dört saat çalıştınız uzun bir süre, bir ay falan. Ne yapın? Bir hafta ara verin. Arkadaşlarınızla takılın. İşte sevdiğiniz, merak ettiğiniz bir dizi vardır o dönemde. Onu izleyin. Sizi mutlu edecek şeyler yapın. Sonra tekrardan Almanca çalışmaya başlayın ama bu sefer mesela daha az çalışın. İşte iki saat çalışın, bir buçuk saat çalışın aralarla. Daha sık yaparsanız hem böyle günden güne e, Almancanızın geliştiğini fark edersiniz. Ama çok uzun süreli aralar verdiğinizde, atıyorum bir hafta çalışıp bir hafta molalar, bir hafta çalışıp yani dört beş günlük molalar da insanı, insanı biraz geriye götürür. Hani unuttuğunu hisseder. O yüzden hani öğrenmeye devam edin. Bu süreçte kendinize de yüklenmeyin. Mesela motivasyon içinde Almanya'ya gittiğinizde size ne getirisi olacak? Hani faydalarına odaklanın. Hani Almanya'ya gittiğimde işte şunları yapacağım, bunları yapacağım gibi. Almanya'ya gittiğinizde hani sahip olacaklarınızı düşünün. Hani biraz motivasyon için. Ya da bir kağıda yazın. İşte Almanya'ya gidersem şunları şunları elde edeceğim. İşte şunları yapacağım gibi. Biraz motivasyonunuzu yükseltecek hani şeyler yapabilirsiniz. Dördüncü ve son madde, Almanya'da bürokrasi işlerinin yavaş ilerlemesi. Bu konuda yapabileceğimiz hiçbir şey yok beklemek dışında. Örneğin sertifikanızı aldınız, iş sözleşmesi imzaladınız. Hemşireyseniz eğer denklik bekliyorsanız Yapabileceğiniz hiçbir şey yok beklemek dışında. Ve biliyorum bu yedi sekiz ay sürüyor. Hatta belki bazıları için daha fazla bile sürmüş olabilir. Ama yapacak bir şey yok. Bu raddeye gelebilmek için zaten önemli olan yapmanız gereken her şeyi yapmışsınız demektir. Yani geriye ne kalıyor? Şu anın tadını çıkarmak. Şu an Türkiye'de misiniz? Şu an ailenizin yanında mısınız? Ne yapacaksınız? Ailenizle güzel vakit geçirin. Oturun, sohbet edin, çayınızı için, hayal kurun. Çünkü zaten gideceksiniz, bekliyorsunuz bu süreci. Ve gittiğinizde kolay kolay ailenizi göremeyeceksiniz. Kolay kolay sevdiğiniz insanları, arkadaşlarınızı göremeyeceksiniz. O yüzden bu süreçte yapmanız gereken şey onlarla güzel vakit geçirmeniz, onlarla takılmanız, kahve içmeniz, bir şeyler yapmanız. Yemek yemeye gidin onlarla, oyun oynayın ee, ya da hayal kurun gittiğinizde, gittiğimde böyle yapacağım, şöyle yapacağım. Hatta Almanya ile ilgili e, Instagram'dan sayfaları takip edin. İşte gittiğimde şunu yapacağım, aa bak bunlar bunu yapmış gibisinden. Gideceğiniz yerle ilgili bilgiler edinin. İşte atıyorum Münih'e mi gideceksiniz? İşte Münih'te neler yapılır? İşte Münih sayfaları Instagram'da olabilir. Bunları takip edin ya da YouTube'da. Bununla ilgili şeyleri takip edin ki çabuk adapte olursunuz. Atıyorum işte hafta sonu geldi, evde oturuyorsunuz, sıkılıyorsunuz. Yani bunlar başınıza gelmez. Aa böyle bir yer vardı, buraya gidelim hadi bu hafta sonu. Bu şekilde olur. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Almanya ile ilgili başka merak ettiğiniz şeyler varsa aşağı yorum olarak bırakmayı unutmayın. Onlarla da ilgili video çekerim. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben burada Almanya ile ilgili deneyimlerimi paylaşıyorum. Ve bu süreçte size de bu bilgileri aktarıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.